Rize Güneysu İlçesi Çamlıca köyündeyiz. Mutfaklarımız için yerelde satın alma yaptığımız burada kooperatif başkanımız Seda Kazdal kardeşimin yanındayız. Şimdi kendisine mikrofonu uzatacağım. Bu konuyla alakalı neler düşünüyor? Kendi düşüncelerini alalım.
Hoş geldiniz öncelikle Süleyman Bey. Bu konuyla ilgili şunları söyleyebilirim. Yani kendi özelinde ve buradaki kadınlar özelinde. Hayatım boyunca hep buradaki kadınlar için bir şey yapmak istedim. Ve bu yapmak istediklerim noktasında aslında bu hayallerimi gerçekleştirmek için attığım ilk adım aslında sizinle tanışmakla oldu. Çünkü buradaki kadınlar çok üretken, çok çalışkan. Yani burada bahçelerde her şeyi yetiştiriyorlar. Burada yerelde işte kara lahana, mısır, kırmızı saplı pazı bunların hepsini yetiştiriyorlar ama bunları pazarlama noktasında büyük sıkıntı çekiyorlardı. Bunu pazarlama noktasında da aslında hiçbir düşünceleri yok. Sadece kendi istedikleri kadar, kendi bahçelerinde kendilerine yetecek ihtiyaçları kadar yetiştiriyorlardı.
İhtiyaçları kadar.
Biz de Güneysu Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi olarak sizinle geçen yıl bir görüşmemiz oldu. Sonrasında biz sizinle 1,5 ay öncesine kadar bir iş planlaması yaptık ve biz size kara lahana satmaya başladık. Ciddi anlamda da satışlarımız oldu. Yani en fix olarak yani biz 500 kiloya kadar size bir kara lahana sattık. Ben inanıyorum ki bizim önümüzdeki aylarda biz bunu 1 tona kadar çekeceğiz. Çünkü kadınlar bu konuda çok istekli. Biz onu gördük. Kadınlar üretiyor. Kadınlar üretmeyi çok seviyor. Ürettikçe mutlu oluyorlar ve bu ürettiklerinin bir para, ekonomi olarak karşılığını aldıklarında mutlulukları daha da artıyor. Ya bunu gördüm ve ben bunun için bir şeyler yapmak istedim ve sizinle bir şekilde tanıştık. Bize bu olanağı verdiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çünkü biz yerelde mutfak kültürümüzün markalaşması ve sürdürülebilirliğinin yerelde üretimden geçtiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla yöresel mutfakların markalaşması ve sürdürülebilirliği kültür emperyalizmine karşı bir dirençtir. Yereldeki üreticinin elindeki ürünü, ürettiği ürünü satın aldığınızda arkası gelecektir mutlaka. Biz de bu şekle döndük ve Rize'de üretimhanemizi kurduk. Kardeşlerim Seda Hanım ve ekibi de bu konuda gayet heyecanlılar. Bundan sonraki süreçte de inşallah devam edecek. Var mı ilave etmek istediğin bir şey Sedacığım?
Şöyle söyleyebilirim. Biz üretim yaparken tamamen ata tohumuna yönelmek istiyoruz ve üretimimizi tamamen ata tohumuyla. Hem toprağa duyduğumuz saygıyla hem doğaya duyduğumuz saygıyla. Çünkü toprak bize veriyor ama biz o toprağa çok sahip çıkamıyoruz. İstiyoruz ki biz bu noktada gübreleme konusunda olsun. Yani tamamen doğal, işte inek gübresi.
Organiğe dönelim.
Organiğe dönelim.
Özellikle pazı konusunu konuşmuştuk.
Evet.
Mor damarlı pazıyı kullanalım demiştik.
Evet.
Bununla ilgili de çalışmanız devam ediyor zannediyorum.
Evet. Şimdi biz onunla ilgili, biz şimdi kara lahana ile ilgili bir çalışmamız vardı. Onu tamamladık gibi ilçedeki kadınlarla. Çünkü biz kooperatifte şu an aktif olarak 5 kişiyiz ama biz istiyorum ki ben burada kooperatifleşme mantığı da otursun ve gerçekten o kültürü biz oluşturalım ve o birliği oluşturalım. Ben şöyle diyorum, üretim birliği.
Yani biz o üretim birliğini oluşturalım ve bu üretim birliğini de oluştururken kendi ata tohumuna dönelim. Toprağa da saygımızı gösterelim, toprağı da koruyalım. Bu noktada da çalışmalarımız var. İnşallah daha da güzel olacak, iyileşecek. Yani her şey şu an organizasyon aşamasında aslında.
Güzel bir heyecan var galiba köyde.
Evet, kadınlarda inanılmaz bir heyecan var Süleyman Bey. Şöyle söyleyeyim, biz kara lahana alıyoruz kadınlardan. Her hafta kara lahanayı alıyoruz. Sizin istediğiniz şekilde tasnifliyoruz biz onları kadınlardan. Kadın şey dedi, bir tane kara lahana aldığımız kadın, ben ona bu lahananın İstanbul'a çorba olmaya gittiğini söyledim. O da ya ben dedi hayatımda hiç İstanbul'a gitmedim, benim kara lahana İstanbul'a gidiyor dedi. Çok heyecanlılar. Ben inanıyorum çünkü ben lahana aldığım kadınları kırmızı saplı pazı ekmesi konusunda da yönlendiriyorum. Çok heyecanlılar. Herkes işte kırmızı saplı pazıyı nasıl bulabilirim burada ata tohumunu. Şimdi bizim ata tohumuyla ilgili bir çalışmamız olacak. Tohumu gerekirse biz onlara vereceğiz kooperatif olarak. Ekecekler, sonra biz onlardan alacağız, biz de size vereceğiz.
Çok güzel. Çalışmanıza başarılar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.